Hafif geliyor.
Nasıl her gün ve her gün çeken V P N ile Roblox indirilir.
Kanka kaldırabiliyoruz. En ağır dumbbell'larla spor yapıyoruz.
Benim şurada yüzde yüz V P N'im var arkadaşlar.
Ulan şunların havalara bak, ne var sanki, ben de kaldırırım o dumbbell'ları.
Bakın şu Google var ya arkadaşlar, Cafarani.
Gören de dünyayı kaldırıyor sanacaklar.
Aynen öyle. Bunlar çok havalanmış. İyi ki bir yüzüncü güne ulaştılar.
Evet, bu kadar spor yeter.
Ve Google'umuza giriyoruz.
Hasan gel kanka, şunları dışarıda bekleyelim.
Bakın buradan.
Hadi gel gel, bıraktılar, biz de kaldıralım şu dumbbell'ları.
Bakın R.
Az sonra çıkarlar kanka spor salonundan.
Rob.
Bakalım şimdi karşımızda durabilecekler mi göreceğiz.
Ayır. R.
Dumbbell'ları kaldırıp daha güçlü olmamız lazım.
<clears throat> Up. Kdo.
Kalkmıyor bunlar, çok ağır.
Oğlum onlar nasıl kaldırdı?
Apto.
Vallahi bilmiyorum, çok güçlüler herhalde.
A P K.
Saçmalama, biz daha güçlüyüz.
A P K.
Yürü çıkalım dışarı, şunların havalarını söndürelim.
A P K indireceksiniz.
Biz bu spor salonunun en kaslı ve en güçlü kişileriyiz.
Up.
Şimdi sorarız size.
Bakın.
Hayırdır birader, bize mi dediniz?
Aynen öyle, size dedik.
Bak.
Ne oldu, ne yapacaksınız?
Ben de şu anda bak şuraya basınca iniyor zaten hemen.
Hemen gösterelim. Al bunu. Aa, elim.
<clears throat>
Ha, işte yakaladım seni.
Siz daha indirmediğiniz için ben, ben
Ha, ne vuruyorsun?
Siz de bize vurmuştunuz.
indirmiştim, o yüzden böyle seçenek çıktı.
Hatırladınız mı? Ha? Al bunu, hatırladınız mı?
Yapma, vurma, dur.
Arkadaşlar.
Özür dilerim, özür dilerim, affedin.
Bakın benim Aptitude'm var.
Şimdi de vursanıza, hadi vursanıza şimdi de.
Ha, ne oldu? Şimdi karşımızda duramıyorsunuz değil mi?
Dur yapma. Özür dileriz.
Uzayın lan şimdi buradan. Bir daha sizi bu spor salonunda görmeyelim.
Bak. Benim Aptitude'm var Roblox'un da.
Yoksa sizi daha kötü döveriz, ona göre.
Aptitude'yi Roblox'ta Roblox Aptitude'den
Tamam tamam, bir daha gelmeyeceğiz, gidelim hadi.
İşte bu kadar, başardık kanka.
indiriyorsunuz. Bir de şöyle Premium gibi bir V M P indiriyorsunuz Google Play
Evet, intikamımızı aldık.
Artık kaslı Ali ve Hasan'ın karşısında kimse duramaz.
Store'dan. Bakın. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Proton V P N. İşte bunu yüklüyorsunuz. Ben de yüklü. Yüklü şu anda arkadaşlar.
Hayatta herkes bir şeyleri sever.
Arkadaşlar.
Mesela Ahmet kupon fırsatlarını.
Ben de
Ayşe canlı yayın izlemeyi. Tolga şaşırtan flash indirimleri. Buse de saatlerce yorum okumayı.
V P N'inizi de açarsanız gerçekten çalışır.
Bizi Türkiye'nin en sevilen e-ticaret uygulaması yapan, elinden kalbinden düşürmeyen milyonlarca kalbe teşekkürler.
Bakın.
What if gaming wasn't just your hobby, but your way forward?
V P N açık görüyorsunuz. Roblox'umuza giriyoruz.
At All for One, we bring talent, teamwork, and tech together.
Roblox. Ben giriş yapmıştım hesabıma.
That's why we don't just support esports, we live it. It's passion, strategy, collaboration.
Benim benim adım Antepli arkadaşlar.
Space where digital minds grow and level up.
Bak şöyle ne size gösterelim.
We get what drives the next generation. We build the stage for their future.
Bak hesabım böyle.
Welcome to the game.
Bak Antepli bunu yazın.
Welcome to All for One Gaming.
Eğer arkadaşımın, eğer ikimizin de hesabını eklemek istiyorsanız ilk başta